Arkadaşlar bugün kuzenim Yasin'le beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ne konuşmak istersin?
Arkadaşlar benim de bir YouTube kanalım var. Adı Dark Korsan Jack 2. Birinci hesabım 900 aboneydi. Ban yedi. Ondan dolayı şu anda ikinci hesabımla oynuyorum. Dark Korsan Jack 2 ile. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Aynen.
Şimdi videoya geçelim.
Evet, Yasin'in konuşmalarını duydunuz. Şimdi çift hesaplaşmada mı oynayalım?
Çift oynamamız lazım zaten.
Nakap'ta oynayalım.
Tamam.
Nakap.
Nakavtı yapalım.
Sen şey yapacaksın, sen beni çağırdın ya. Heh.
Hop. Hadi gidelim. Bismillah. İnşallah iyi karakterler gelir.
Arkadaşlar kavun mu karpuz mu?
Ne? Ne alakalı?
Bir şey tamam, anlamadım. Şimdi beni koru, tamam mı? Beni koru lan, beni koru.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben Edgar'ım.
Oraya efekt mi koysam? Allah Allah olan bir adam var ya. <laughs> Lan lan lan.
Hadi birazcık daha yaklaş.
Ben yaklaşayım. Ne yapacağım? Ben nakapta birini öldürmem lazım.
Sen tamam hala sen yaşıyorsun sen.
Öl. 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 Bak ben şunu. Lan. Hayır hayır, bizim Otis. Onun adı Otis, bu karakterin adı. O ölüyor. Onu öldürürsün hadi.
<laughs>
Öldürürsün. Ya.
Öldüm ya.
Otis'le birlikte kaldık biz. O adamla birlikte kaldık. Oğlum bu Carl çok iyi oynuyor bu arada. Ben Carl'ı boks oynuyorum. <laughs>
Öyle deme arkadaşlar, telif yersin. O bak orta sıkışır ya.
Ya tamam. Lan adam ölüyor. Adam ölüyor. Adam kendi kendine öldü.
<laughs> Neyse arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ya ben diyeceksin ya.
Aa, benimki kasmaya başladı ya.
Benimki de.
Başla.
Ay oğlum ben öldüm ya. Az önce de internet duruyordu. Öldürürsün onu. Hadi Carl öl. Oh be. Kazandık. Maç bitti.
Son anda. Yes ve son anda kazandık bu arada.
Harbi ya.
Sen öldün ama ben öldürdüm.
Ya ne ya, bir öncekinde sen ölmüştün. Bakın iki tane kutu açıyoruz.
Tekrardan girmeyelim. Sen çıkmışsın zaten.
Evet. Şimdi nakavtta mı? Bence çift hesaplaşmada oynayalım.
Yok, duvarla oynayamıyorsun zaten.
Çift hesaplaşma.
Şey oynayalım. Soygun oynayalım mı?
Soygun oynayalım. Tamam hadi gel. Ben karakter değiştireceğim, sen.
Ben de karakteri değiştireyim.
Arkadaşlar bu video çekmediğim,
Soygunda ben en iyi karakter 8 bitle oynuyorum.
uzun video çekmediğim arasında Max ile Lola çıktı bana.
Uzaktan vuruyor ya.
Daha bugün Lola çıktı Yasin sayesinde. Lan internet gitti. Evet arkadaşlar, oyuna baştan girdim. Şu an girdim. Evet hadi oynayalım artık yani, yeter yani. Hadi.
Bence son bir iki tur daha oynayalım. Sonra videoyu bitirelim. Ne dersin? Güzel.
Bence de. Zaten çok uzun yapamayacağım. Bir de efektler ayarlayacağım. O yüzden.
Arkadaşlar bu arada benim de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Dark Korsan Jack 2.
Aynen. Bak ona da abone olmayı unutmayın ha. Size söyleyeyim.
Kendisi 20 abone. Tarih videolarını sever.
Ama eski hesabım 925 aboneydi. Ban yedi.
Aynen. Oğlum hepimiz öldük lan.
Bir
Çok iyi oynuyorlar he. Öl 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 öl. Ben gidiyorum, etraftan gidiyorum, onların kulesini saldıracağım.
Tamam, ben burada oyalayacağım onları.
Kutusuna kutusuna. Ha geçtim, sızdım, beni göremediler. Aa Darli. Darli beni gördü. Darli beni gördü.
Oğlum öleceğiz ya. Yardım etseniz ala.
Oğlum ben buradayım, bak onun canını götürüyorum.
Ya kutu %9.
Onların kutusunun canını götürüyorum ben. Lan 8 bit geldi.
He.
Evet, kısa bir konuşmadan dolayı arada küçük bir kavga vardı. O yüzden bir video durdurdum. Baştan oynuyoruz.
Ne kavgası la az önce?
Ya siz.
Tamam.
Yine internet giderse şaşırmam ha.
Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Aynen like önemli. Zaten ben açıklamada da yazdım. Benim amacım para kazanmak değil.
Aa,
Sadece sizi eğlendirmek değil mi Yasin?
evet. Aynen öyle.
Para da gelmez zaten. Sim kartı yok telefonda değil mi? Oy kaç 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 kaç. Ben aldım iki tane yük. Aa bak şunu öldürüyorum. Aa Chester beni öldürdü.
Ya. Bah.
Ya öldür. Ya kaç kaçsana, niye adamın üstüne gidiyorsun? <laughs>
Girmiyorlar.
Ya.
İçeriye sızıyorum.
Arkadaşlar Yasin'le beraber video Roblox gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Frank gel buraya. Aa, Frank iyi kaçtı benden. Ulti de olsa da bir kaldırsam adamı.
Aynen. Chester var ya, şu gümüş Chester. O beni ikide bir öldürüyor ha. Ben şunu öldüreceğim. 2 tane yükü var. Benim 0 tane yüküm var.
Allah!
Aha burada bir yük var. Hayır.
Ya öleceğim işte.
Ay Edgar geldi. Edgar.
Yine.
Edgar beni bırak Edgar. Edgar ben kaçıyorum. Ultiyi açtık, kaç. Öldüm ben, öldüm. Kaç. Edgar var 8 yüklü. Pardon 9. Kaç kaç. Onu saldırma.
İnternet.
İnternet gidiyor aynen abi. Ne yapacağız? Evet şimdi hesaplaşmaya girdik yeniden. Hesaplaşma değil de. <laughs> Öldür öldür öldür.
Hadi yemeğe.
Arkadaşlar küçük bir kavgadan dolayı video kapatıyorum.